Ahmet Güneş'im oğlum dedi bir Hristiyan kızla bir evlenmeye kalktı. Yani mani olamadım. Ee, şimdi bunlar resmi işlemlerini falan yaptıracaklar. Bunlara değineyim nikah hakkı yapılır mı? Tabi ehli kitap olan bir Hristiyan kızla veya kadınla bir Müslüman erkeğin evlenmesi caizdir. Peki tercih edilir mi? Edilmez buyuruyor kitaplarda. Yani Müslüman salih bir kız varken kadın varken, Hristiyan'dır kadınla evlenmenin caiz olmadığını e, kitaplarda bildirmişlerdir. Mekruh'dur ifadesi de geçiyor. Tersi caiz mi? Kadın, e, Müslüman bir kadın, Hristiyan bir erkekle Ona hiç izin yok. Hristiyan, Yahudi, e, zaten erkeğin de ehli kitap kadınla veya kızla evlenmesi caizdir. Yani Yahudi ve Hristiyan kadınla. E, mesela diyelim, Ateist de olmaz yani. Ateist, komünist, masum, e, mecusi, putperest deist neyse bunlarla olma. Yani evlenmeye niyet ettiği an imanı gider, kafir olur buyuruyor. Erkeğin de aynı şekilde Yahudi ve Hristiyan kadınların dışındaki kadınlarla deisttir, ateisttir, komünisttir, masondur, budisttir. Bunlarla evlenmesi caiz değil. Bunlar, erkeğin de caiz değil. Sadece ehli kitap olan kadınlarla evlenebiliyor. Ee, caiz midir? Caizdir. Peki dinin iki hakti İslamiyet'e göre aynı şekilde kıyırır kıyılması lazım, ve yapılması lazım. Resmi işlemler yapılacak dedi. Bu resmi işlemlere falan dedi. Belki değil mi ikisi? çünkü olur netice itibariyle. E, da gitsin. eğer çocuk bunu şey yapar ve anne duası kabul olur. Bakarsın kızcağız Müslüman olur. Hatta bunlar bile geçer. Oğluna da İslamiyet'i öğretebilir. Yani çocukları kazanmak Maksadıyla mı gitsin? Evet, cüzdan kazanma. Çünkü araya böyle perde koyacak olursa, duvar koyacak temeli olursa... Temelli giderler. Temelli gider, kaybolur gider. Yani. Hiç şey yapar, kaybolur gider. Ee, eğer şey davranırsa, yani çocuk bir yerde der ki, ya ben böyle bir evlilik yaptığın halde bile annem beni yalnız bırakmadı. O düşünceye kapılır. Döner bir İslamiyeti öğrenmeye kalkar. Ee, öğrenmeye kalktığı zaman da, peki ama işte başından yapması lazımdı, yapmadı. Başına böyle bir şey geleceksin. Ama Allah bakarsın Allah-u Teala kızcağıza hidayet nasip eder. Müslüman olabilir mi? Olabilir. Yani evet. evlerine falan gelsinler, gitsinler onlar gelsin değil mi? Ha, e, şimdi, bir görsün bunların neler yaptığını, nasıl namaz kıldığını. Halidiyeti yanımıza getiriyor. Getirsin. Yani onun yanına geldiği zaman Kur'an-ı Kerim okusun, namazını kılsın. Yani sen de böyle yap demesin. Sen de böyle yapmayız. Biz, biz beraber Beraberce yemek yerken onu da duyacağı şekilde Bismillahirrahmanirrahim diye başlasın. Yemekten sonra asin elinde dua etsin. E, bunlar görsün bir. E, o da aynı şekilde e, kendi inancını varsa bu şeyle falan merak eder, araştırır, bakar. Bakarsın hidayetine de vesile olabilir mi? Olabilir. Böyle şeyde olmuş mu? Olmuş. Olmuş. Onun için hemen araya ee, böyle şey duvar örmemeli. Mesafeyi de muha muhafaza etmeli. Efendim eee dinleyicimizin bir tek bir suali daha vardı. E dedi kaza kalan namaz borcu olanın diğer nafile ibadetleri kabul olmaz diye siz naklediyorsunuz senelerdir dedi, bizi bunu duyuyoruz dedi. Ama dedi hani dedi böyle tespihatlar oluyor falan. Bunları dedi namaz borcu olan kimse hani yapabilir mi şey yapabilir mi? Şimdi İmam-ı Gazali Rahmetullah Teala'yı daha doğrusu Ehl-i Sünnet alimleri yazmadık bir şey bırakmamış Mustafa Bey. Hepsini yazmışlar ve hepsini anlatmışlar. Mesela İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki namaz kılarak yorulur. Yorulur, yorulur tabii. Yorulur. Yoruldu. Kenara çekildi. Din, e, peki dinlenirken ne yapacaksın? Onu anlatıyorum. Kur'an-ı Kerim okursun diyor. Tesbihatta bulunursun. Tamam dinlenmesi böyle olurmuş. Dolayısıyla kaza namaz borcum var. Kaza kıldım. Onu sonra kararı çekildim. Ya Allah tesbihi. Kelime-i tevhid, kelime-i temcid, kelime-i tenzih, istiğfar, salavat-ı şerife. Ondan sonra e, tahmid, tekbir, tesbih. E, yani Müslüman Allah, elhamdülillah, Allahu Ekber bunları. Veyahut da abdestin var namazdan sonra zaten oturursun. Aynı şekilde ezberinden. Nasfalak sureli, ihlas surelerini. Yani defalarca okuyabilirsin. Fatiha Şerif ayet kürsi. Bildiğin ezbere varsa onları da okuyabilirsin. Bunların hepsi de aynı şekilde ibadet olur mu? Olur. Namaz borcu olduğu için bu şekilde böyle e, dinlenirken bunları okumanın herhangi mahsul söz konusu değil. E, bu namazı kaza etmeden veya etmek için harekete etmeden oturup da nafile ibadet yaparsa kabul olmaz. Ama bu kaza namazlarını kılıyor. Yorulduğu zaman da aynı şekilde böyle tesbihat ve benzeri şekilde bunları yapıyor. Bunlara mani değildir buyuruyor. Veya namaz kılasın var hala. O kıldıklarını kaza kıl artık. Yani, yani tabii, nafile kılma. Tabii, nafile kılma. Ka e kazaya devam et. Efendim gelelim, e bu her sene e gündeme getiriyorlar. Ve kendilerine göre bir açıklamada yapıyorlar. Bu İslamiyet'i bilmemek ve anlamamaktan kaynaklanıyor yani bir kimse e, ilahi fakültesini bitirip ondan sonra isminin başına e, akademik bir kariyer koyunca allame Cihan olmaz. Veya başına sarık geçirip sırtına cübbe veya da aynı şekilde sakal bırakmakla da aynı şekilde allame olmaz. Nakli esas almadığı müddetçe kendi kafasına göre böyle yorum yapar ve çok kimsenin de imanının gitmesine sebep olur. Çünkü e, İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi zatlar açık net o gün 31 Aralık. Bunların aynı çekili yortularının tavan yaptığı gün. Noel gecesi. Alternatif olarak herhangi bir şey yapmak ona kıymet vermek demektir buyuruyor. Açık bir şekilde. Mekke'nin fethi. Arkadaş Mekke'nin fethini kutlayacağına iki tane şekilde Mekke'yi mükerremede ve habileri kov. Değil mi? Yani. O da çok şey var. <laughs> mücadele edesin <Değil>? varsa. <laughs> mücadele edesin mi? aynı şekilde onu kov. Dolayısıyla bu e, ve bazıları da işte herkes içki çeken, bağırıp çağırırken işte Fatih Cami'ne toplanıp aynı şekilde Kur'an-ı Kerim okuyacağız. E kutluyorsun işte. Noel'i kutluyorsun. O güne değer veriyorsun. O güne değer veriyorsun. Ben ona değer vermiyorum. Yaptığım fiil bu bir arkadaşım. Yaptığım fiil bu. Adına Mekke'nin fethiyle Medine Eminönü'nün fethi de ne dersen de adına ne dersen de alternatif olarak kutluyorsun. Halbuki İmam-ı Rabbani kutluyor buyuruyorlar ki o gün diğer günlerden farklı olarak olağanüstü bir şey yapmak yani hususi olarak meyve almak evi çam süslemek ondan sonra ne bileyim çekirdek almak bilmem neler almak o gün için bunlara değer vermek diyor. Bunlar değer şimdi Türkiye'de çok kimse falan. Vallahi çok kimsenin yapması bizi ilgilendirmez. Herkesin gavur olması, cehennem yolunu tutması bizi ilgilendirmez ki. Bizim sözümüz iman edip Müslümanlar içindir. Müslümanlar içindir. Efem onlar Müslüman değil Müslüman olsaydı aynı şekilde araştırır. Benim dinim bu konuda ne der diye bir bakardı. Bunu e buna hatta e, bakmadığı gibi bile saldırıyor. Sen benim aynı şekilde eğlence ben bilmiyorum neyime karışım falan. Yani Hristiyanların kölesi olmuşlar. Hristiyanlar da zaten Avrupa'da Hristiyanlar da putperestlerin kölesi olmuşlar. Çünkü İsa Aleyhisselam'ın doğum günü değildir 31 Aralık. Noel diye uydurmuşlar. Şimdi Avrupalılar Hristiyanlığı kabul edince daha önceki putperestlikten putperestlikten getirmişler, aynı şekilde sokuşturmuşlar. Ve baba, oğul, ruhul, kudüs diye, haşa, Allah'tan üç tane tanrı var. Baba, oğul, ruhul, kudüs diye üç tane çıkarmışlar onu. Üçü bir, biri üç, kendileri de anlamıyor da, izah da edemiyorlar falan. Evet, dolayısıyla İsa Aleyhisselam'ın getirdiği şeriyattan namaz, oruç, zekat, ondan sonra zina yasak, içki yasak, domuz eti yasak, bunların hepsini kaldırmışlar. Yani İsa Aleyhisselam'ın şeriatını yok etmişler. Adına Hristiyanlık diyerek yeni bir din uydurmuşlar. Hiç İsa Aleyhisselam getirdiği şeriat bozulmadan Allah Teala İslamiyet'i gönderir mi? Hangi şeriat bozulduysa Allah Teala İslamiyet'i gönderdi. Muhammed Aleyhisselam'la beraber insanlık için en son buyuruyor Cenab-ı Hak kıyamete kadar. Muhammed Aleyhisselam'la gönderdiğim din geçerlidir. Öbürlerinin hepsinin hükmü yürürlükten kalkmıştır. Hepsi yürürlükten kalkmıştır. şimdi bazı din cahili veyahut da aynı şekilde Batı'nın uşağı, Vatikan'ın uşağı, Londra'nın uşağı, veya aynı şekilde Aviv'in uşağı olmuş, onlardan para almış, kendisini din adamı gözüken satılmışlar var. Bunlar işte Hristiyanlar da cennete gireceğini hatta öyle şeyler söylüyorlar ki yani bize mailler geliyordu bakıyordu falan ee, bir zamanlar bir işte kalkışmaya falan kalkan o cemaatten birisi diyor ki e, okullar falan açıyorlar ya demiş böyle e, demiş gidip de demiş Hristiyanlar Müslüman yapmaya kalkmayın demiş ya sonra namaz kılmayacak kaza namazı kılacak ne yapacak falan boşver demiş. Onlar da cennete girecek falan demiş gereği yok demiş ya bırakın onları o, o halde kalsın yani Hristiyan da Yahudi de cennet o zaman Allah-u Teala lüzumsuz bir şey mi gönderdi? Yani Muhammed Aleyhisselam'ın gönderilmesi lüzumsuz mu? İslamiyet'in emir ve yasakları lüzumsuz mu? Ya adam kafir olmuş haberi bile yok. Çünkü adam nefsine uygun. Hıristiyanlar da oturmuşlar kendi nefislerine. Zinayı meşrulaştırmışlar. içkiyi meşrulaştırmışlar. Domuz etini meşrulaştırmışlar. Bunlar hepsini meşrulaştırmışlar. Namaz yok. Oruç yok. Ha kiliseye bir gidiyor. O kiliseye kayıtlı. Hani cenazesi kiliseleri falan kaldırmışın. Aidatını veriyor. Ha bir de pazar ayinine falan katılıyor. Onun dışında bir şey yok. Ha, e Bir de uyanık olanlar. E, 26 Aralıktan itibaren işte Christmas diyorlar herhalde en büyük yortuları. Adamlar bunu ticarete yiyebiliyor. Noel kıyafetleri gübür gübür satılıyor. Müslüman ülkelerde bile Müslümanlar bile çocuklarını alıyor. Ondan sonra ve Müslüman kisvesi altında kendini din alanı gösteren Noel babanın da işte Hızır Aleyhi rahme gibi olduğunu söyleyen ahmaklar da var. <laughs> tamam mı? Öyle ahmaklar da var. E, dolayısıyla e, e, dolayısıyla e, İmam Rabbani Hazretleri'nin buyurduğu Saadet-i Ebedi kitabında açık net bir şekilde oradan alınmış orada bildiriliyor. Yani o gün normal hani evde ekmek yoksa bir ekmek alırsın. Yani her zamanki gibi. Ha, her zamanki gibi. Olan üstü bir şey olmayacak. O gün indi kesmek, o gün aynı şekilde evi süslemek. Onların aynı şekilde o nevallerine kıymet vermek duruyor. E, dolayısıyla onlar onu dini gün olarak kutlanıyor. Bir Müslüman İster Hristiyan, ister Yahudi, ister Mecusi, kim olursa olsun onları dini gününü kutladığı zaman, imanı ki der. E 31 Aralık'ta Mekke'nin fethini kutlayanlara kötü bir haberim var. Çünkü tarih kitaplarında ve takvimlerde 11 Ocak Peygamber Efendimiz'in Mekke'yi mükerremeyi fethediyor miladi olarak. E dolayısıyla 31 Aralık değil. Yani. O da yalan ya. Yani. 11 Ocak. Ama <laughs> benim canım 31 Aralık'ta kutluyor diyorsan onu inanamam. Alternatif kutlama oluyor ve insanlar da kandırıyor. Yani, yani bu da ne olur? E yancılık olur, alçaklık olur ya. Bilerek yalan söylüyorsun ya evet, sen bunu. Ya. Peki ben ikinci bölümde devam edeceğiz. Buyurun hocam. Şimdi e, hani konu Mekke'nin fethiyle alakalı olarak girdik de tam ya şeyde e, bölüm biterken siz devreye girdiniz. 11 Ocak. Hı. Peki 11 Ocak'ta olan hadisesin 31 Aralık'a hangi maksatla çekiyorsun arkadaş ya? Bunu bir izahını yap bakayım. Peki, o hakkı sana kim verdi ya? Kim Sen verdi? Kimsin Bu kadar insana Mekke'nin fethi diye kandırıp topluyorsun ve ne o kutlattırıyorsun bunları. Din adı altında, İslamiyet adı altında. Peki böyle bir adam hakkında soru işaretleri belirmez mi? Ya bu adam çok cahil veya ikincisi gelir hatırına haindir. Ee, İslamiyet örtüsü altında bunları yaptıktırarak Müslümanların aynı şekilde itikadını bozuyor. Yaptığı şey anarşistik oluyor. Yani. Evet. Yani. Dolayısıyla İslamiyet'le bir alakası söz konusu değil. Efendim gelelim, ee, bu zaman zaman Türkiye'de görülüyorlar. Biz tebliğ ediyoruz falan diye. İşte sarı sakalcık ve falan neyse mevcut. Şimdi yapılan fiiller mesela gazetelere intikal ediyor, televizyonlara intikal ediyor falan. Yaptıkları bir iş var. Bunlar diye biz tebliğ ediyoruz. İslamiyet tebliğ ediyorsun. Bir kere İslamiyet'i tebliğ eden kimsenin İslamiyet'i çok iyi bilmesi lazım. Fıkıh bilgisi iyi olması lazım. İmanın itikadının düzgün olması lazım. Ve insanları iyi tanıması lazım. Dini anlatacak kimse karşısındakinin dinini de dünyasını da iyi tanıması lazım. Neyi nerede söyleyeceğini iyi bilmesi lazım. Ve haramlar iman olanlar içindir. Kafirler için değil, kafire önce lazım olan Hani gidip de bir kafire zina etme arkadaş çok büyük günah. Yalan söyleme arkadaş çok büyük günah. Ya zaten o kafir. O cehenneme götürürken inkar etmedi diye girecek. Yaptığı diğer zulümler eklenecek ona. Bu Müslüman için yalan söyleme karamdır, zina etme karamdır, içki içme karamdır. Müslüman için geçerlidir. Yani bunlardan sakınma şerefine, imana kavuşmayan bir kimse müstahak değil. İmana kavuşmuş kimse Namaz kılma şerefi, oruç tutma şerefi, o zaman haramlardan karma, e, sakınma e, şerefi, öyle nasip olur, o olmaz. Ya e da mesela iman yok, gidiyorsun, arkadaş sen tekel bayili yapma, hiç ki haram biliyor musun? O da diyecek ki zaten adama e, dinle bir alakası yok, ondan sonra senin yaptığın bir sürü haftaları önüne koyacak, ne diyeceğim o zaman? Çünkü şey, o adamın iman etmesi, iman var mı yok mu onu bilmiyorsun bir kere. Ha sonra da bunu övünerek diyor bu kişiler. Bugün gittim bir tekel bayin emir maruf yaptım. Meyhaneye gittim sarhoşa dedim ki bu haram içme dedim. Ondan sonra bir sürü aynı şekilde fitneler çıkartıyor. İnsan gayri ihtiyari bu ve benzeri şekilde hareket edenlere bakıyorsun. Hakikaten fıkıh bilgisi yok cahil. E, Eshab-ı kiram böyle yapıyor. Eshab-ı kiramı kendilerine maske yapıyorlar. Ve bu maske adı altında karıştırdığın zaman, kurcaladığın zaman bakıyorsun ki ya İngiliz tezgahıdır veya buna benzer aynı şekilde bir Yahudi tezgahıdır. İsrail tezgahıdır. Fransız tezgahıdır. Birisi altından çıkıyor. Ha onlara uşaklık ediyor. Kadiyanelik de öyle mesela Hindistan'da çıkmıştır. Bu tebliğ cemaat bildiğim kadarıyla bir merkezleri de şeydeydi. Hindistan'daydı. İşte kendileri sadece hadis-i şeriflerle amel ederiz. Fıkıh kitabı yok. Böyle kılık kıyafet düzgün. Kaporta sağlam ama iş çürümüş. Yani İslamiyet'ten bir haberleri yok. Cahil kimseler. Peki bu uygun mudur? Ya bu fitnedir, fitne adam öldürmekten beterdir buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Fitne adam öldürmekten beterdir buyuruluyor. Ya bugün yapılacak şey, bugün yapılacak şey, adama kitap verir, geçecek dersin. Eve okumazsa, okumazsa okumazsın, okumazsın. Sen doğru dürüst mü anlatıyorsun? Çünkü, e, mesela İslam alimlerinin, evliya-i kiramın hayatlarına bakıyorsun. Bir misal vereyim de, Seyyid Abdülhakim Hanım Hazretleri bütün talebelerini ittifak halinde e, söyledikleri bir söz var. Hocamız Yusuf Ziya üç ışık onu çok seviyordu. Hüseyin Efendi'nin kaybederi. Yusuf Ziya amca diye geçiyor. Yusuf Ziya amcayı çok seviyordu. Onu çok seviyordu. Abdülhakim Hanım Hazretleri. Evet. Talebeler içerisinde onu çok seviyordu. Hanefi mezhebinde bu zat ağzında dolgu ve kaplaması var. Yusuf Siyah Evet Yusuf Siyancanın. amcanın. Bir gün e, beyaz camiinde namaz kılıyor. Bak diyor ki o zaman demek ki yani uygun dini e, din adamları bir faiz kürsüye çıkıyor. Aldığı terbiye ve edep sebebiyle ayıp olur diyor şimdi diyor. Bazı dinleyeyim. Karadeniz tarafına gelen bir vaiz anlatıyor. Kusur abdestini anlatıyor. Hanefi mezhebinde diyor. Ee, diş doldurulur veya kaplama yapılırsa diyor su oraya ulaşmadığı için cenabetten kurtulamazsın cenabet gezersin kuşun da olmaz abdestin de olmaz namazın da olmaz öyle deyince Yusuf Ziya amca bir irkiliyor ne diyor diyor bu ya benim hocam dört mensep dedi böyle bir şey bana söylemedi neyse faaz bitiyor ama ateş düşüyor içine e o zaman şimdiki gibi de öyle ben pat diye oraya giren belediye otuz taksiyatla git yok yok, yok. gidiyor eyüve Evde, işte o Kaşgari Dergahı'nın orada, Seyyid Abdülhakim Hazretleri'nin evi, oraya gidiyor. Soruyor, nereden geliyorsun? Efendim, Beyazıt'tan geliyorum bugün, böyle böyle bir namaz kıldım. Orada bir vaiz efendi, vaaz da böyle anlatıyordu. Efendi Hazretleri de, Efendi Hazretleri diyor onlar, hocası Seyyid Abdülhakim Hazretleri doğru söylemiş buyuruyor. Hanefi mezhebinde ağzında kaplaması, ağzında dolgusu e, ve hatta şimdi vidalı diş diyor. Bunlar varsa, i̇mplant. varsa gusül olmaz. Cenabetten kurtulamaz. Maliki veya Şafii mezhebini taklit etmesi gerekir. Mustafa Bey, beş senedir ağzında dolgusu varmış biliyor musun? Yusuf Ziya amcanın, Allah'a teala rahmet eylesin. Beş senedir namazını kaza etmişler. Şimdi Enver abiler de anlatıyordu bunu. Niye? Niye? Niye daha önceden söylemedin? Niye söylemedin? Buyuruyorlar ki daha ilk geldiğinde böyle söylese o gidecek böyle uyduruk kaydırıp din adamı diyeceğim. Onlar yok ya olur o falan filan kafası karışacaktı. Ama 5 sene boyunca, 5 sene boyunca Seyit Abdülhakim Arvaz e, sohbetinde bulunarak ondan dinini öğrenerek öyle bu duruma geliyor ki bu saat diyor, gerçekten Peygamber Efendimiz'in varisi. Zaten evladı Resul varisi. Hem meselen varis hem ilmen varis, kalben varis. Bunu söyledikleri doğru o zat seviyor. Artık o zat kovsa da gitmez oradan. O duruma gelmiş. Ya yani o zaman söylüyor. Başlangıçta söylemiyor. Başlangıçta söylemiyor. Sen adamın imanı yok. Adama diyorsun ki zina haram. Zina etme. İçki haram. İçki içme. Kumar haram. Kumar oyna. O adam böyle bir mu ya. Hatta e, şeyde e, onu da naklediveriyim. Hüseyin İlmer Efendi rahmetullahi teala. Ben kendilerinden dinlediydim. E, i̇şte kendileri subayken bir yerde böyle şey yapıyor. Tabi namaz kıldığını falan biliyorlar. Kendileri bir üst amiri. Albay rütbesinde bile kendileri bin baş rütbesinden herhalde o zaman. E, adam masayı Çin'in masasını kurmuş. Hani önüne dahi çekti iç bardağını koymuş. Aa demiş Hilmi Bey aydın bir adam demiş. Ben ona soranım. Hani namaz kılıyor ya. Böyle biliyorlar falan. Demiş Hilmi Bey demiş bana haram mı yok efendim demiş diyor. Tabi demiş ya aydın olan böyle söyler. Sonra bunu kendileri anlatırken böyle karıcım buyuruyorlar. İmanı yok adamın diyor. Ona haram değil ki. Müslümana haram. <laughs> Ona haram değil. Müslümana haram bu. Yoksa götürüp tayin de böyle yapmak. E, dolayısıyla, dolayısıyla bu yapılan nedir? Fitnedir. Bu yapılan nedir? İslamiyeti e, birazcık böyle meyletmiş olanları İslamiyet'ten uzaklaştırmaktır. Efendim benim niyetim öyle değil. Sen ahmatsın takılmışsın oltaya bir İngiliz oyununa gelmişin ve netice itibariyle İngiliz'de seniz piyasaya sürmüş onun şakşakçılığını yapıyorsun. Başka bir şey de değil. Allah tabi hepimizi affe mağfiret etsin, hidayet nasip etsin. Ha. Gelelim efendim. E, dinleyicimizin diğer bir suali vardı. Promosyon dedi. E, Caiz midir? E, Caizdir. Çünkü promosyon da bunu banka veriyor. Sen bir şey yatırmıyorsun ki. Ama efendim işte maaşımı oradan alacağım. Al. Zaten bankadan alacaksın. Ha o banka, ha o banka. Ve bankalar da diyor ki benden alırsan diyor ben sana şöyle hediye vereceğim. Ya bunun adı doğrudan doğru yani şekilde benden alırsan ben sana bunu veririm diyor. E götürüp alıyorsun. E götürüp alıyorsun. Ya e o zaman devlet senin maaşını o banka üzerinden gönderiyor. Ha sonlar ibaret başka bir şey değil. E kendi kafalarına göre hüküm vermesinler. E veren çok da Söyletleri de işte faiz olur, faizle falan bir alakası yok. O zaman faiz de bilmiyorlar. 72 çeşit faizden bahsediliyor. Bir bankanın verdiğini faiz biliyorlar biliyor musun piyasadaki insanlar? 72 çeşit faizden bahsediliyor. Ya borç para verdiğin zaman Hanefi mezhebinde iki gün sonra isterim, üç gün sonra isterim diye belirttiğin zaman faiz olur buyuruyor bu. Aa o da faiz mi olur? Faiz olur tabii ya bir haberin yok, bildiğin yok tabii. Hanefi mezhebinde faiz. Maliki mezhebinde caizdir. Faiz değildir Maliki mezhebinde. Hanefi mezhebinde olup da bu şekilde borç verecek. Maliki mezhebine uyarak böyle gün tayin ederse o faize düşmekten kurtulur. Veya gün tayin etmeyecek. Evet gün tayin etmeyecek. Bir de dinleyicimiz dedi ki borsada dedi. Senet hisse senedi alıp satmak falan. Efendim borsada birçok e, fabrikanın, işyerinin, şirketin senetleri var. Bunlardan helal ve mübah iş yapanların senetlerini almak Yerine göre satmak kâr da ediyor, zarar da ediyor. Yani dinen mahsullü değil. Ama e, kumar oynar gibi sadece bu işi yapmak tehlikeli buyuruyor. Yani öyle bir duruma gerek ki kumar kadar gidebilir. Kalbine gelip oturmayacak yani. Aha. Ve e, çok kimse de evini, arabasını bu borsaya yatırdık şeylerde kaybetmişlerdir Şimdi e, biraz da şunu düşünmek gerekir. Arkadaşım borsada benim bir milyar dolarım var. Değil mi? Senin de diyelim ki bugün benimki çok olsun. Tamam. Seninki de 10 milyon dolar olsun. Ben gittim aynı şekilde bir şirketi oynadım. Yükseliyor. Aa dedim burası yükseliyor. Hemen alayım aldım. E tabi senin gibi işte onar milyon onar milyon öyle yatırdı. Ben sürdüm o bir milyarı. Son senin gibi kerizle. <laughs> Sonra ben küt diye, bir, bir çektim. Küt diye bir çektim sizin onar milyon bana geliverdi. <laughs> Tabii canım yani orada. Değil evet. mi? Borsada böyle hareketli olur. <laughs> Dolayısıyla ya bunu otur aynı şekilde düşün. Otur aynı şekilde düşün. Yani sen elinde işte şunu yaparsan bunu yaparsan, O bitcoin, kotcoin neyse işte bir şeyler de var ya. Orada da durum aynı. Durum aynı. Bir geliyor evini yatırıyor falan. Çok para kazanacağım falan. Sonra ağlıyor. Ne oldu? Kaybettim abi. Arabada gitti, evde gitti falan. Bir de şey var mesela bu futbol takımlarının falan çıkardıkları tokenler var. Token. Gene o yani takım kazanınca o da yükseliyor falan. <laughs> Para yatırıyorsun. Aynı. Aynı. Dolayısıyla ha tuttun mesela diyelim ki İhlas Holding'inde var. Ya buna benzer, yani benzer hani bazı şirketler var. Hisse senedini aldın. Sen bir yerde ona ortaksın. Hep zarar da edebilirdi yani düşebilirdi. Her ya gün geldi mesela aldın bir liraya aldın da iki liraya çıktı o zaman da sattın. Din ona bir şey demiyor. Çünkü kar da var, zarar da var. Bir şey demiyor. Ama öbür türlü olursa dikkatli ve uyanık olmak lazım. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.